"Neden artık bana bakmıyorsun?" diye somurttu karım. Gözlerimi karşımdaki kadından koruyan gazeteye sabitlemek için çabalarken alnımın kenarında ter damlaları birikmişti. Sabahın bu saatinde mutfak her zaman bizim sığınağımız olurdu. Güneş ışığı genellikle tezgahtaki un tozlarını parlatır, kahvenin kokusu havayı doldururdu. Ama aylar olmuştu. Artık güneş bile bu odaya girmeye cesaret edemiyor gibiydi. Lamba titriyor, kahve fincanımda soğuyordu ve tek ses duvardaki saatin benim kaçınılmaz sonuma doğru ilerleyen amansız tiktaklarıydı. Gazetenin kağıdı onu o kadar sıkı tutuyordum ki avuçlarımın nemiyle yumuşamaya başlamıştı. Dünkü haberler. Hiçbirini okumuyordum. Sadece bir kalkan olarak kullanıyordum. Sanki artık beni sevmiyormuşsun gibi. Yani bir şey mi yaptım? Sesi eskisinden olduğu gibi değildi. Eskiden sesi şakayık çiçekleri ve sabah güneşi gibiydi. Şimdi ise bir mezar taşının altından sızan nemli toprak gibiydi. Her kelime odadaki havayı biraz daha ağırlaştıran fiziksel bir ağırlığa sahipti. Bacağını masanın altından hızla kaldırdı ve ayağı kaval kemiğime ve sağ dizime sürttü. O, ayağını bacağıma aşağı yukarı sürterken su damlalarının yere damladığını duydum. Bu dokunuş değildi. Bu, buzun bir pencere camına sürtmesi gibiydi. İçgüdüsel olarak irkildim. Sandalyemde geriye doğru kaykıldım. Damlalar. Her zaman o damlalar vardı. Parke zeminde küçük, kirli birikintiler bırakıyordu. Nereye giderse gitsin nehre ait o parçayı da yanında getiriyordu. O buz gibi acımasız nehrin kokusunu, çürümüş nilüferler ve paslı metal kokusunu. "Lütfen bana bakmayacak mısın?" diye yalvardı. Kahvemi titreyerek yudumladım ve elimdeki gazeteyi düzelttim. Fincanın porseleni dişlerime çarptı. Karımın çatlamış ve kirli tırnakları yemek masamızın üzerinde tıkır tıkır ses çıkarıyordu. Sabırsız bir tıkırtı. Kırık bir dalın cama vurması gibi. Kalbim bir makineli tüfek ritminde atıyordu. Bu tırnaklar, onları hatırlıyordum. O son gece onları nasıl da özenle boyamıştı. Uçuk pembe. Şimdi ise nehrin dibindeki çamurla kararmış, etinden ayrılmaya başlamışlardı. Görüyorsunuz, mesele onu görmek istememem değildi. Karımı tüm kalbimle ve ruhumla seviyordum. Hala da seviyorum. O benim kayamdı, destek direğimdi. Onun kahkahasını hatırlıyorum. O kadar bulaşıcıydı ki en ciddi odaları bile neşeyle doldururdu. Pazar sabahları krep yaparken mırıldandığı şarkıları hatırlıyorum. Onun sıcaklığını, vanilya ve kütüphane kitapları kokusunu hatırlıyorum. Ve onun geri gelmesi için her şeyi verirdim. Yani gerçek onun. Çünkü bugün karşımda oturan kişi benim karım değildi.
Benim karım bir melekti. Karanlık dünyamdaki aydınlatıcı bir ışıktı. Başına gelenler trajik ve tamamen haksızcaydı. Ama aynı zamanda benim suçumdu. Her lanet saniyesi benim suçumdu. Kazasının arkasındaki sebep bendim. Şehrimizdeki en yüksek köprüden kendini atmadan ve aşağıdaki sulu mezara doğru hızlı düşerek ölmeden önce o çarpıcı gelinliği son bir kez giymesinin nedeni bendim. Neden o gelinlik? Neden onu giymişti? O gün, o korkunç geceden sonra onu dolaptan çıkardığını duymuştum. Hışırtısını. O elbise bizim yeminimizdi. Başlangıcımızdı. O ise onu bir kefen olarak seçmişti. Bana kırdığı şeyin sadece kalbi olmadığını, her şeyimizi, tüm geleceğimizi kırdığımı göstermek için. Tartışmıştık. Daha doğrusu ben bağırmıştım. O ise sadece dinlemiş, gözyaşları sessizce yanaklarından süzülmüştü. Ve ben durmamıştım. İçkinin verdiği o sahte cesaretle, o zehirli dürüstlükle kalbimin en karanlık köşesindeki o küçük, iğrenç şüpheyi çekip çıkarmıştım. Kastetmediğim bazı şeyler söylemiştim. Tanrım, onları geri almak istiyorum ama alamıyorum. Kelimeler havaya bir kez karıştığında onları geri alamazsınız. Onlar orada zehir gibi öylece asılı kalır. Sıkıcı olmaya başladın demiştim. Belki de artık çaba göstermiyorsun. Ve sonra en ölümcül darbe. Sıkışıp kaldım bu sahtekarla. Karımın yerine alan bu kutsallığa saygısız şeyle burada hapsoldum. Sarhoştum ve ona çekici olmadığını düşündüğümü söyledim. Ve üzgünüm, tamam mı? Yaptıklarım için üzgünüm. Her gün, her dakika üzgünüm. O benim için dünyadaki en güzel kadındı. O gülümsediğinde odadaki diğer her şeyin nasıl soluklaştığını biliyordu. Onu güzel bulduğumu biliyor. Bildiğini biliyorum. Bilmek zorunda yani, değil mi? Yoksa tüm bunlar, tüm bu ızdırap sadece bir ceza mı? Donovan, hala bana bakmıyorsun. Sesi şimdi daha ısrarcı, daha az yalvaran, daha çok talepkar bir tondaydı. Kırılma noktamdaydım ve gözyaşları gözlerimi yakmaya başladı. Nefesim kesildi. Hayır, ağlayamazdım. Ağlamak zayıflıktı ve zayıflık da onu daha da güçlendiriyordu. Soğuk, gri eli uzandı ve gazetemin kenarını okşadı. Dokunduğu yer anında karardı. Gazete kağıdının üzerinden koyu, ıslak izler akıyordu. Mürekkep dağılıyor, borsayla ilgili bir makaleyi anlamsız lekelere dönüştürüyordu. Elini üst kısımda ileri geri gezdirdi ve sonunda gazete elimde vıcık vıcık ve nemli bir hal aldı. Artık bir kalkan değildi. Islak bir paçavraydı.
Köşeler içe doğru katlanmaya başladı ve karımın çürüyen yüzü yavaş yavaş görüş alanıma girmeye zorladı. "Hayır," diye fısıldadım. "Lütfen, hayır." Kıkırdadı. Boğuk, su dolu bir ses. Kırık bileğinin tek bir hareketiyle gazeteyi itti ve her şey kollarımın arasına yığıldı. Artık saklanacak bir yer kalmamıştı. Midem kasıldı ve boğazıma safra yükseldi. O koku. Daha önce sadece odanın kenarında dolaşan koku, şimdi bir balyoz gibi yüzüme çarptı. Çürüyen et, durgun su ve unutulmuş şeylerin metalik kokusu. Kurtçuklar yüzünü yiyor, solgun derisinin altında tüneller açıyordu. Ağzı açık, kara yaralar boynunun kenarlarını çiziyordu. O boynu... Eskiden oraya ne kadar çok öpücük kondurmuştum. Göz çukurları tamamen siyah ve boştu. Orada hiçbir şey yoktu. Ne ışık, ne tanıma, ne de ruh. Sadece nehrin dibindeki karanlık. Ama en kötüsü, en dayanılmazı ağzıydı. Çenesi köprüden düştüğünde aldığı darbeyle bir tarafa kaymış, yerinden çıkmıştı. Yine de kelimeleri o kadar akıcı bir şekilde dökülüyordu. Ve her konuştuğunda o boşluktan bir çürüme bulutu odaya yayılıyordu. "Güzel değil miyim, Donovan? Beni sevmiyor musun?" Sesi onun sesinin bir yankısıydı. Ama bir teneke kutunun içinden geliyormuş gibi bozuktu. Somurtmaları hıçkırıklara dönüştü. Bu hıçkırıklar da sonunda çarpık feryatlara dönüştü. Frekansı değişti. İnsan sesinden çok bir hayvanın acı çığlığına dönüşmüştü. Sadece benim duyabildiğim kulak tırmalayıcı çığlıklar. Kafatasımın içinde yankılanan, gözlerimi yerinden fırlatacakmış gibi hissettiren bir basınç. Hala o güzel gelinliğini giyiyor. Bir zamanlar ipeksi olan beyaz kumaş, şimdi nehrin dibinden gelen mukus ve çamurla kaplanmıştı. Eteklerine yosunlar dolanmıştı. Başımı masaya vurdum. Avuç içlerimle kulaklarımı kapattım. Ama bu hiçbir şeyi değiştirmedi. Çığlık dışarıda değildi. Benim içimdeydi. O, bu şey benim karım değildi. O, benim vicdanımın ete kemiğe bürünmüş haliydi. O benim canlı, yürüyen, konuşan günahımdı. Ve her sabah kahvaltı için buradaydı. Karımı seviyorum. Karımı özlüyorum. Tanrım, ona yaptıklarımdan dolayı beni affet. Ama biliyorum, Tanrı beni affetse bile o asla affetmeyecek.
Evet, bu hikayenin daha sonuna geldik. Tam adamın ne yaptığını anlamadım. Yani eşiyle tartıştı diye kadın kendini aşağı falan mı atıyor köprüden? Hani konteksti birazcık saçmaydı. Yine de karşısında gördüğü yaratığımsı şeyin betimlenmesi falan, bir tek galiba orası iyiydi ya hikayeyle alakalı. Geriye kalanlar birazcık tırışkaydı sanki. Ama diğer hikayelere nazaran bir tık daha creepypastaydı en azından. Evet. Buraya kadar dinlediyseniz teşekkürler. Bir sonraki Creepypasta'da tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.